Tam Bana Göre Gençlik Festivali'ndeyiz. Tam 145 belediyenin katılımıyla gerçekleştirilen, dün Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı çok güzel bir festival. Şimdi hamamı mı desek, kaplıcaları mı desek, soğuk suyu mu desek, ışıktan mı desek, nasıl bitirelim? Anlat anlatı bitiremeyiz Kızılcahamam'ı. Süleyman Başkanım, siz anlatın.
Kısaca şöyle diyoruz. Türkiye'nin termal ve doğa cenneti ilk sıfır atık ilçesi Kızılcahamam diyoruz. Kısaca böyle tanıtıyoruz. Tabii bunun yanında bir sürü özellikleri var Kızılcahamam'ın. Kızılcahamam %80'i orman, suyuyla ünlü ve gerçekten yaşanacak, hem Ankara'ya şehre yakın hem şehir gürültüsünden uzak çok güzel bir ilçe. Tabii misafirlerimizi de her zaman davet ediyoruz. Hem şifa bulmaya, hem suyundan şifa bulmaya, hem doğasından şifa bulmaya. Kızılcahamam'ı bir sürü özellikleri var. Anlata anlata bitmez. Yemekleri, gastronomisi meşhur. Biraz önce ifade ettiğim doğası meşhur. Tarihi yerleri var. İnşallah bunları tabii hemen kısaca saymak mümkün değil. Eğer müsaitseniz onları da sayabilirim. Mesela bir mahkeme ağacın bölgemiz var. O bölgede tarihi yaklaşık binli yıllara giden bir bölgemiz. Yine jeolojik oluşumları olan bir bölge. Tabii bunlarla ilgili hem tanıtım için hem de işte onların daha iyileştirilmesi için çalışmalarımız devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık. Güzel Kızılcahamam'ıza çok güzel hizmetlerde bulunuyorsunuz Süleyman Başkanım. Biz de en kısa zamanda Ankara serimizi Kızılcahamam'la devam ettirmek istiyoruz.
Bekleriz. Tabii kısaca bir belirttik ama ben bütün programı izleyen hemşerilerimizi veya işte Türkiye'nin her yerindeki insanlarımızı Kızılcahamam'a davet ediyorum. Gerçekten de sadece iki cümleden, üç cümleden ibaret değil Kızılcahamam. Gelip görünülmesi, yaşanılması ve gereken yerlerden birisi.
Çok teşekkür ediyoruz. Festivalde standınızda hayırlı olsun. Biz ekmeğimizi yemeye devam ediyoruz. Başkanımın ikramı, çok teşekkür ediyoruz. Evet, festivalimizde standlar arasında dolaşırken horon ezgileriyle kıpır kıpır kanımız kaynadı. Yanımızda da Akçaabat Belediye Başkanımız Osman Başkanımız var. Hayırlı olsun öncelikle başkanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Nasıl geçiyor festivalimiz?
ederim. Şöyle güzel, heyecanlı gençler var burada. Ankaralılar geliyor, diğer illerden de gelenler var. Tam bana göre festival sloganıyla çıkılmış bir festival. İlçemizi burada tanıtıyoruz. Güzel de geçiyor, kıpır kıpır. Horonumuz dünkü programda gençlerle beraber buluştu. Bugün de standın önünde buraya ziyaret eden vatandaşlarımızla beraber buluşuyor. Akçaabat'ımıza onları getirebilmek için burada kültürümüzü, Akçaabat'ımızı tanıtmaya gayret gösteriyoruz.
Başkanım maşallah çok genç, dinamik bir başkansınız. Her zaman görmeye alışkın olmadığımız bir belediye başkanı profili. Bu da muhakkak ki Akçaabat'a olumlu olarak yansımıştır.
Yani elimizden bunu vatandaş takdir edecek en başında, onu söyleyeyim ama bu yaşımızın getirmiş olduğu dinamizmi işlerimize de aktarıyoruz tabii ki. Hızlı bir şekilde pozisyon alıp ona göre ne yapılması gerekiyorsa işlerimizi yapma gayreti içerisindeyiz.
Biz de gelip görmek isteriz güzel Akçaabat'ımızı, bir de Hilal'le Gezen Bilir de tanıtmak isteriz müsaadeniz olursa.
İnşallah bekleriz. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Akçaabat'ımız güzel bir ilçe. Şelalesi, Akçakale'si, yaylaları, Karadeniz'e kıyısıyla, plajlarıyla, köftesiyle, horonuyla gezilip görülebilecek bir yer. Herkesi davet ediyorum buradan ilçemizdeki güzellikleri görmeye.
Çok teşekkür ediyoruz. Standınızda, festivalimizde hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkürler Hilal Hanım. Sağ olun.
Ankara'nın her yerini dolaştık dolaştık diyorduk ama Bala'ya gitmedik. Şimdi Ahmet Başkanım.
Geldiniz, buyurun, sefa getirdiniz.
Buraya geldik, Bala'ya da geleceğiz. Nasıl geçiyor festival?
Festival çok güzel geçiyor. Gerçekten emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız dün açılışını yaptı. Yerel Yönetimler Başkanlığımıza, ilimize, genel merkezimize, milletvekillerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok verimli geçiyor, çok güzel geçiyor. Vatandaşlarımızdan da çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Tabii bir Covid pandemiden sonra hemşerilerimiz susadı sosyal faaliyetlere. Tabii bu işleri de sık sık yapmak lazım. Herhalde bundan sonra da sık sık yapılacak.
Gerçekten güzel geçiyor. Ben bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kendi personellerimize de çok teşekkür ediyorum. Onlar da yoğun bir emek harcadılar. Hala harcıyorlar. Pazara kadar da harcayacağız inşallah. Tüm hemşerilerimizi, Ankaralı hemşerilerimizi de mutlaka bu millet bahçemize, mutlaka bu standlarımıza bekliyoruz diyorum. Sözü size bırakıyorum.
İnşallah. Bala'ya da geleceğiz. Güzel Ankara'mın Bala'sında.
Ankara'mın bağlı, evet.
Ankaralı olarak kaçırmamam gerek benim Bala'yı.
Kesinlikle bekliyoruz. Gerçekten bir yoğunluk, işte bütçe süreci falan, işte Bala Belediyesi'nin bütçe şimdi Büyükşehir'de geçti çok şükür. Ama Bala'ya geldim, öyle hemen geldim gittim olmuyor. Bir gününüzü ayırmanız lazım sabahtan akşama kadar.
Seve seve.
İnşallah. Çünkü hep söylüyorum, Bala 2270 kilometre kare, İstanbul 5500 kilometre kare. Bala İstanbul'un yarısı kadar büyüklükte bir alan. İşte bir taraf Bolu, bir taraf Hirfanlı Kesikköprü, bir taraf Beynan, bir taraf Elmadağ. Bir gününüzü ayırın ama yani inşallah.
O zaman ne diyoruz başkanım? Hilal'le gezen bilir, Bala da çok yakında.
Çok yakında. <laughs> Tamam, inşallah bekliyoruz en kısa sürede sizleri ağırlamaktan onur duyarız. Şeref duyarız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar standınızda, festivalimizde hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Siz de burada emek veriyorsunuz. Basın mensubu olarak çaba gösteriyorsunuz. Görünmez kahramanlar da sizlersiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Reyhanlı standındayız şimdi. Belediye Başkanımız Mehmet Hacıoğlu Beyefendi ile birlikteyiz. Öncelikle Ankara'ya hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel Reyhanlı'nın belediye başkanısınız. Reyhanlı hakkında neler söylersiniz başkanım bize?
Tabii Reyhanlı ilçemiz Hatay'a bağlı bir ilçemiz. 100 bin nüfusumuz var ama 100 binden fazla da göçmen nüfusu da biz misafir ediyoruz. Suriyeli kardeşlerimiz ilçemizde bulunuyor. 2011'den bu yana yoğun bir şekilde vatandaşlarımızla, misafirlerimizle beraber kardeşçe yaşıyoruz inşallah.
Yani ensarlık yapıyorsunuz.
Ben de onu demek istedim. Tabii ensar bir şehrin belediye başkanıyız. Bundan da biz gurur duyuyoruz. Biz dışarıdan gelen vatandaşlarımıza mağdur gözüyle, ensar gözüyle de biz onları da misafir ediyoruz. Bundan da her zaman onur duyuyoruz.
Biz de tebrik ederiz. Allah hayrınızı kabul etsin. Bizler burada birkaç aileye destek çıkalım derken siz ilçenizin nüfusu kadar bir aileyi kendi vatandaşınız yapmışsınız neredeyse. Kendi ilçenizde barındırıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Reyhanlı adına da ülkemiz adına da çok gurur verici başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere bizim atalarımızdan gelen bir özelliğimiz bu.
Biz de onun da bir ilçe bazında da onun da görevini biz yükleniyoruz. Ülkemiz her zaman mağdurun yanında oldu. Bu konuda sevgili Cumhurbaşkanımız, kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde gösterdiği bu misafirperverliği bir noktası da Reyhanlı ilçesi de gösterdiğine ben inanıyorum. Hep beraber şu anda da yaşamaya devam ediyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Reyhanlı'yı da en kısa zamanda görüp tanımak isteriz başkanım.
Tabii Reyhanlı ilçemizde ben sizleri misafir etmekten de ben onur duyacağımı da ben ifade etmek istiyorum. İlçemizin tanıtımı konusunda tabii ki bu tür çalışmaların, sosyal faaliyetlerin sizler aracılığıyla ülkemize tanıtılmasını, bir yandan da Reyhanlımızdan göç edip diğer illerimizde de yaşayan Reyhanlıları bir şekilde orada da bir sesimizi duyurma konusunda sizde de bir işin açıkçası destek beklediğimi de ifade etmek istiyorum. En kısa zamanda Reyhanlı'ya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Standınız da festivalde hayırlı olsun. Hoş geldiniz Ankara'mıza da.
Sağ olun. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sincan Belediyesi standındayız. Murat Başkanım'la birlikteyiz. Başkanım, siz neler yapmışsınız böyle? Millet kıraathaneleri, dönüşüm akademileri, matematik müzeleri, teknomotor kampüsü. Ya da ben anlatmayayım, siz anlatın. Buyurun.
Yani şöyle söyleyeyim Hilal Hanım, biz başından beri ben 4 yıldır görevdeyim. Hiç asfalt, kaldırım vesaire demedim hiç. Bunlar benim zaten asli farz olan görevlerim. Bunları zaten rutin olarak, düzenli olarak yerine getiriyoruz. Ama bunun üzerine özellikle gençlik konusunda, işte hanımlar ve toplum dezavantajlı kesimleri konusunda yaptıklarımızla anılmak istiyoruz. Ciddi bir bütçe ayırıyoruz 4 yıldır. Özellikle gençlere, yarın nesillerini en iyi şekilde yetiştirmek için kültür, sanat ve spor alanında büyük yatırımlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bir yandan da böyle çağı yakalayan gençler, dijital dünyada ben de varım diyen gençler de yetiştirmek amacıyla işte Dijital Dönüşüm Akademimiz faaliyette. Matematik Müzesi'yle adeta bu matematik fobisini ortadan kaldırmak üzere bir proje ortaya koyduk. Teknomotor Kampüsü'yle işte bu yollarda trafiği sıkıntıya sokan gençleri buraya çekerek burada drift, drag, motor sporlarını burada yapabilecekleri bir alan oluşturduk. Çok güzel bir pistimizde. Sanat Akademisi kurduk. Konservatuvar kurduk Sincan'a. Yani müzisyenler yetiştiriyoruz. Geri dönüşüm ve sıfır atıkta adeta bir marka belediye olduk. Her yıl ödüller alıyoruz uluslararası ve ulusal çapta. Sokaktaki dilsiz canlara, dostlara yurt kurduk adeta. Orada böyle tıbbi müdahalesiyle, bakımıyla, beslenmesiyle, modern padokları, ameliyathanesi, anestezi ünitesi, her şeyle dört dörtlük Ankara'ya örnek bir rehabilitasyon ve bakım merkezi yaptık. Tabii bu geleneksel okçuluk alanı kurduk. Şimdi böyle yani gelenekten günümüze okçuluk sporunu yaşatmak, devam ettirmek için.
Ve işte Ankara'nın en büyük kongre merkezini yapıyoruz. İnşallah az kaldı o da. Yeni bir meydan yapıyoruz Sincan'a. Millet bahçeleri yapıyoruz. Birisinin yapımı devam ediyor. Birinde şu anda işte projesi devam ediyor. İnşallah yakın zamanda kazmayı vuracağız. Spor salonları, futbol sahaları, yüzme havuzları, önümüzdeki süreçte kreşler inşallah. Yani dediğim gibi çocuklar, gençler bizim için çok kıymetli. Bugün de burada ikinci günündeyiz malum festivalimizin. Tam Bana Göre festivali. Genel merkezimiz tertip etti. Bakın görüyorsunuz inanılmaz bir yoğunluk, inanılmaz bir rağbet var. İnsanlarımız akın akın geliyorlar. Yani bu da Ankaralı'nın ne kadar bu tür etkinlikleri, sanatı, fuarı, kültürü vesaire bu tür etkinlikleri ne kadar çok sevdiğini ortaya koyuyor. Her fırsatta insanlarımıza, gençlerimize özellikle bu tür etkinlikleri, bu tür organizasyonları, platformları sunmak gerektiğini düşünüyoruz. Bu içinde bulunduğumuz yer malum biliyorsunuz 600 dönüm, yaklaşık 600 dönümlük bir alan üzerine kurulu. Muhteşem bir millet bahçesi oldu. Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde açılışını yapmıştı. Şimdi de bu organizasyonla adeta bu alan taçlandı. Şimdi tabii sanatçılar geliyor, burada konserler veriyor. Her ilin yöresel ürünlerinden tutun kültürüne özgü her türlü etkinlik var burada. Bir taraftan böyle geleneği yaşatan ama bir taraftan da böyle çağı yakalayan çok güzel, birbirinden güzel projeler burada vatandaşın sunumuna sunuluyor. Biz de dün yapılan törende Cumhurbaşkanımızın yaptığı açılıştan sonra burada projesi ödüle layık görülen belediyelerden bir tanesi olarak Cumhurbaşkanımızın elinden ödül almanın da ayrıca gururunu yaşadık.
Tebrik ederiz.
Ve ben de tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Sincan'ı gerçekten yaşanılası bir ilçe haline getirmişsiniz Murat Başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Daha da, daha da güzel olacak çünkü Çankaya'sı, Keçiören'i, Yeni Mahallesi vesairesi artık miadını doldurdu. Ankara'nın artık geleceği Sincan.
Yeni Ankara.
Evet, Yeni Ankara. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bağlar Belediyesi'nin standındayız. Başkanımla birlikteyiz. Diyarbakır Bağlar Belediyesi. Hoş geldiniz öncelikle başkanım.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor festival?
Festival çok güzel, çok harika. Dün başladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle festivalimiz resmen başladı. Tam Bana Göre Gençlik Festivali Ankara'da 2 gündür biz buradayız. Ciddi bir katılım var, ciddi halkımızın teveccühü var. Bu festivale bir ihtiyaç vardı. Bunun gibi festivalleri bana göre bölgesel olarak da çoğaltmamız lazım. Evet, Gençlik Festivali ama halkın her kesiminde ciddi bir teveccühü var. Bugün 2 gündür biz buradayız. Buraya gelen tabiri caizse 7'den 70'e Binlerce insanlar geliyor ve çok güzel bir kaynaşma, bir sohbet, bir muhabbet, birbirine tanışma, güzel bir festival olmuş. Bu festivali düzenleyen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Yerel Yönetimler Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki Bey'e teşekkür ediyoruz. Harika bir festival oldu. Bu festivali ve buna benzer festivalleri Türkiye'mizin genelinde çoğaltmamıza fayda vardır.
Çok teşekkür ederiz. Peki başkanım, Bağlar'da gençler adına neler yapıldı? Eminim çok çok faaliyetleriniz vardır ama birkaç örnek verirseniz çok sevinirim.
Tabii efendim, teşekkür ederim. Bağlar Diyarbakır'ımızın merkez ilçesinin en büyüğüdür. 450 bin nüfusa yakın bir nüfusa sahibiz. 130 bin öğrencimiz var.
İnanılmaz bir rakam.
Genç bir nüfus. Biz belediye olarak ciddi bir gençlere önem veriyoruz, önemsiyoruz onları. Biz belediyemize ait spor kulübümüz var. Voleybol, basketbol, futbol, karate, ciddi, bütün hemen hemen çok zengin bir branşa sahip bir kulübüz. Binlerce çocuklarımızı, Bağlar'daki okuyan, okullarda okuyan, sokakta olan çocuklarımızı biz bu spor kulübümüze çağırıyoruz. Onlarla ilgili ciddi spor faaliyetleri yapıyoruz ve Bağlar gençleri ciddi bir şekilde Bağlar Belediyesi'nin spor kulübüne ciddi bir destek veriyorlar. Biz birlikte inşallah daha güzel bir gençliği yetiştireceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Hoş geldiniz Ankara'ya da. Her zaman da bekleriz. Festival olsa da olmasa da başımızın üstünde yeriniz var başkanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum efendim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Vekilim, hem Malatya'yı hem de bu güzel festivali, organizasyonunuzu sizin üstlendiğiniz bu güzel festivali tanımak isteriz.
Tabii öncelikle AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Malatya Darul Rifat, seçkin insanların şehri olarak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçer. Dolayısıyla Malatya esasında insanıyla da bir farklı şehir. Malatya biz AK Parti döneminde gerçekten Türkiye'nin parlayan şehirlerinden biri haline getirdik. Malatya sanayisiyle, tarımıyla, sağlık hizmetleriyle gerçekten bölgenin ve Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi. Malatya 6. bölge teşviklerinden yararlanan bir il. Malatya'da dünyada ikinci olan karaciğer enstitümüz var. Türkiye'nin tek karaciğer enstitüsü.
Türkiye'nin ilk üçüne giren onkoloji merkezimiz var, hastanemiz var. İki tane üniversitemiz var. Malatya'mız kültürel yönüyle de baktığımız zaman standlardan tutun da bu bölgede bile, yani bu çadırda bile farklılığını ortaya koyan bir il. Dolayısıyla Malatya esasında yaşanılacak bir şehir. Ben bütün hemşerilerimizi, bütün vatandaşlarımızı Malatya'ya davet ediyoruz. Hem yatırım yapmak için davet ediyoruz. Çünkü çok fırsatlar var. Malatya kayısının başkenti, bu anlamıyla da kayısıda gelinen nokta itibariyle Türkiye'nin en önemli ihraç ürünlerinden birisi. Bu anlamıyla da ve %100 yerli katkı sağlayan bir ürün. Bu anlamıyla da tadılması gereken bir ürün. Onun için ben bütün vatandaşlarımızı hem görmek için ama en önemlisi yaşamak için Malatya'ya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de herkese Darül Ulufat'a bekliyoruz o zaman.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Biz de bu etkinlikleri insanımızla buluşturduğunuz için.
Çok teşekkür ediyorum vekilim. Çok değişik etkinlikler var. Akşama konserler olacak. Bir hafta boyunca devam edecek bir etkinlik. Gençlerle birlikte anneler, babalar, çocuklar hep birlikte burada güzel zaman geçirmeye sizleri de bekliyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.